Bayram yeri. Ninem bayramın birinci gününden tutturdu. Beni bayram yerine götür diye. Aslan nineciğim, pamuk nineciğim, sen büyüksün, bayramın birinci günü evde oturmalısın. Konu komşu elini öpmeye gelecekler dedim. Olur dedi ama gönülsüz. Çocuk gibi olmuştu son zamanlarda nineciğim. Örneğin küçücük bir kumaş parçası için benim kızla taşıyor, o benim diyor vermiyordu. Bazı günler sofrada oğlumla atışıyor, orada ben oturacağım diyordu. Şayet istediği yerine getirilmezse çocuk gibi bir köşeye çekiliyor, yüzünü asıyor, küsüyordu. Onun için bayramın ikinci sabahı bindirdim ninemi bir otobüse. Bayram yerine götürdüm. Yolda bana ne, dua, ne dualar etti ne dualar. Ah yavrum, inşallah seni de yavruların bayram yerine götürür dedi. Tas tamam yirmi beş yıl geçti ben bayram yerini görmeyeli. Bizim kentin bayram yeri bildim bileli aynı yerde kurulur. Vardık bayram yerinin olduğu yere. Ninem, hani oğlum bayram yeri dedi. Şu apartmanları geçelim nineciğim, onun arkasında. Ninem şöyle bir sağına baktı, soluna baktı. Yavrum yanlış yere geldik dedi. Yok nine dedim. Bak gör, geçelim apartmanları, hemen arkasında bayram yeri. Yıllardır ben de bayram yerine gelmem. Çocukları anneleri götürür bayram yerine. Onları atlı karıncaya dönme dolabı bindirir. Ninem bakındı, bakındı. Hani o alan dedi. Ne alanı nine? Koskocaman alan oğlum. Ulu ulu ağaçlar, ağaçların arasında kıyma kebap satanlar. Ağaçları ninem görebildi ne de ben. Apartmanların arkasına geçtik. Yine yığınla apartmanlar, bayram yeri yok. Ninem, ya ben sana demedim mi yanlış yere geldik diye dedi. Nine, buradan sekiz yıl önce bayram yeri buradaydı. Aa oğlum, bayram yeri dediğin kalabalık olur. Hani insan minsan yok. Oradan geçen birine sordum. Kardeşim, acaba bayram yeri nerede dedim. Adam apartmanların ardını işaret etti. Şuradan gidin. İlerideki blok apartmanın arkasında dedi. Ninemle yola düştük. Bir ağacı tanıdı ninem. Bu ağacın altında sakızcılar olurdu dedi. Yayla sakızlarını ipe dizerlerdi. Sor bakalım sakızcı nereye gitmiş? Nine dedim. Şimdi yayla sakızı ne arar? Renkli renkli sakızlar çıktı. Benden önce davrandı. Geçen adamın birine sordu. Evladım baksana buradaki sakızcı nereye gitti?
Adam bir benim yüzüme, bir ninemin yüzüne baktıktan sonra ne sakızcısı nine diye sordu. Yayla sakızcısı oğlum dedi. Adam vallahi ileride bir yayla gıda pazarcı, pazarı olacak şu apartmanın ardında ama buralarda yayla sakızcısı falan yok. Tüh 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 dedi ninem. Bastonuna dayanarak yanım sıra yürümeye başladı. Az sonra bayram yeri görüldü. Küçücük bir arsa. Arsaya uygun küçücük bir dövme dolap, küçücük bir atlı karınca. Tozun içinde dolaşan otuz kırk kadar çocuk ve insan. Ninem, aa yavrum, bayram yeri bu mu? Dedi. Ne bileyim yine, nine, ufala ufala bu kadar kalmış dedim. Nereye gitmiş o koca alan? Görmedin mi? Apartmanlar dikmişler dedim. O çayır nerede? Bilmem ki nine. Hani o keten helvacılar, hani o kırık leblebiler. Keten helva, helva yoktu ama tost, sosis vardı. Çöktü nineciğim hemen kalabalığın kıyısına. Yüreğim yandı, bana bir kızılcık şerbeti al gel dedi. Nine dedim, ne arar kızılcık şerbeti? Kola var, gazoz var. Ay, demir hindi de mi yok? Bilmem ki nine dedim. Adamın birine seslendi. Aa oğlum, demir hindici nerede diye sordu. Sakızcıyı sorduğu adam gibi bu da bir ninemin yüzüne baktı, bir benim yüzüme baktı. Sonra demir hindi mi de nine dedi. Hı dedi ninem. Vallahi nine, şuradan geçerken hindi gördüm ama demirden değildi dedi. Tüh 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 dedi ninem. Demek şu çocuklar demir hindi içmiyorlar ha? Ne bilsinler nine demir hindiyi? Ben bile bilmiyorum dedim. Aa oğlum, demir hindi şerbeti kırk derde devadır. Demek o da yok ha? Madem demir hindi yok, bari Bayrampaşa çeşmesinden buz gibi bir su içelim. Ninemle o küçücük bayram yeri alanını dört döndük. Ne Bayrampaşa'nın çeşmesi vardı ne de Ramazan Paşa. Nine yok dedim. Aa oğlum, nasıl olmaz? Sebil de o çeşme. Hadi hadi bulalım. Başında marul, marulcular olur. Şöyle iri göbeklisinden alır yeriz. Bir kez daha alanda döndük. Çeşme yoktu. Ninem yine birisine sordu. Yavrum, evladım, Bayrampaşa çeşmesi kuruldu mu? Diye. Adam bakındı, bakındı. Sonunda ilerideki apartmanı gösterdi. Üzerinde Paşa apartmanı yazıyordu. Ninem, oğul ben apartmanı ne yapayım? Çeşme nerede çeşme? Dedi. Adam, uhu nine, Bayrampaşa'nın torunları oraya apartman dikeli on beş yıl oluyor. Tüh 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 dedi ninem yine. O çeşmeler de kurumuş desene.
Ötekiler bitmiş, nineme kola almak zorunda kaldım. Ninem bir içti, bir buruşturdu yüzünü, bir içti, bir buruşturdu yüzünü. Bu ne ki? Dedi. Kola dedim. Tüh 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 dedi yine ninem. Çocuklar bunu mu içiyorlar şimdi? Hı nine? Ninem kıyma kebap aradı. Şöyle ekmeğin arasına bol biberli. Aradım, öyle kebap satan filan yoktu. İki tane tost yaptırıp geldim. Ninem kağıt gibi incecik tostları görünce bu ne dedi. Tost nine dedim. Tosttan bir parça ısırdı. İnce makine yağı mı konmuş dedi. Bilmem ki nine dedim. İçindeki et ne eti? Onu da bilmem nine dedi. Vah vah vah, şimdikiler bunu mu yiyorlar? Öyle nine dedim. Ninem elindeki tostu bir ısırdıktan sonra bana uzattı. Hadi dedi, madem buraya kadar geldik bir Karagöz'e gidelim. Ne Karagöz'ü nine dedim. Karagöz çadırına oğlum. Ne arar ki Karagöz çadırı nine? Aa oğlum, Karagöz perdesini kurmadıyla, kurmadıysa biz de çadırdaki tiyatro sahnesine gideriz. Yavrum bir sor hele, at koşusu ne zaman başlayacak? Ne at koşusu nine? Ay at koşusu da mı yok? Madem o yok bu yok, o zaman şuradan bir payton tut da sağa sola seyrede seyrede eve gidelim. İlahi nene, ne arar payton? Taksi var. Ay çocuklar eğlenmek için şimdi paytona binip şarkı söylemiyorlar mı? Nerede nine? Vah vah, ben oturup durup sizlere ah çocuklar biz bir şey mi gördük derdim. Bundan sonra vah vah çocuklar siz de bir şey mi gördünüz, siz de bayram mı gördünüz diyeceğim. Yürümeye başladık. Gençten biri adına doğru, ardına doğru bakarak yürüdüğü için geldi nineme çarptı. Sonra da hey hey nine önüne baksana dedi. Delikanlının yanına yaklaştım. Ninem araya girdi. Yürü oğlum yürü. Yürü de daha fazla burada durup eski bayram anılarımı yıkmayayım. Bindik otobüse, geldik eve. Muzaffer İzgü. Kısaltılmıştır.